Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendime sütlü kahve yapacağım. Şimdi biz bardağımıza sütümüzü koyduk ve şimdi birazcık şu şekilde gördüğünüz gibi ısıttık. Şimdi şöyle bardağımı birazcık almaya çalışacağım ama çok sıcak anne.
Evet dedim mi çok sıcak. O yüzden dursun, taşıma, buraya koy.
Şöyle kaynak. Tamam.
Al şuraya koy şeyini.
Kaşık. Şu kaşığı alıyorum.
Videonu. Videonu buraya koy.
Dur bekle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte bekle.
Oradan şey al gel. Git kaşık.
Şöyle. İyi. Hı. Bu olmaz mı?
Hayır, o tuz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kaşık alıp geliyorum. Bekleyin. Kaşığımı alıyorum şimdi. Evet burada. Aldım kaşığımı arkadaşlar. Şöyle bir kaşık. Şimdi 2 dakika şunu bir üstündeki şeyleri alıyorum. Pişirdiğimiz için. Evet anne, şunu bir yalayıver. Evet. Arkadaşlar. Şimdi birazcık kahve alıyorum. Bu şekilde. Bakın. Kahverengi bir şey oluştu. Şimdi karıştırıyoruz. Şöyle. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Evet. Arkadaşlar birazcık daha kahve katabilirim ben. Evet. Birazcık. Bir tane de, bir kaşık daha kahve kattığım için karıştırıyorum. Evet. Karıştırdık arkadaşlar. Yeter bu kadar. Şimdi birazcık şeker katacağız. Şeker orada mıydı anne yine? Şeker orada mıydı?
Evet anne.
Evet. Alayım o zaman şunu. Evet. Şimdi şeker şuradaydı, bekleyin. Evet. Burada şekerimiz var. Şekeri alayım hemen. Aldım. Evet. Şurada dursun bir şekerimiz. Şuraya kapatalım. Evet. Şekerimi aldım. Götürdüm. Koydum. Şimdi şöyle minnacık koyacağım.
Çok koy çok.
Birazcık daha. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Yetmezse birazcık daha atabiliriz. Karıştırıyorum şimdi.
Çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar. Sütlü kahvemiz hazır. Şimdi sadece içme kısmı kaldı. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İçme kısmını çekmeyeceğim. Çünkü yani o kadar da o kadarına gerek yoktur diye düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.